Kış mevsiminde yeterli ve dengeli beslenmenin sağlanması sağlığımızın korunması açısından önem taşımaktadır. Bu nedenle bazı besin grubunda bulunan besinler yeterli miktarda tüketilmeli. Kış aylarında zayıflayan bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için özellikle A ve C vitamininden zengin olan havuç, brokoli, lahana, portakal, mandalina gibi sebze ve meyveler tüketilmeli. E vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendiren diğer bir vitamindir. Bunun için E vitamini kaynağı olan e, yeşil yapraklı sebzeler, kuru baklagil, ceviz, fındık gibi besinler de tüketilmeli. Kış aylarında havaların kapalı olması vücudun D vitamini ihtiyacının karşılanmamasına neden olur. Ee, özellikle havanın güneşli olduğu günler güneşten faydalanılmalı ve haftada iki defa balık tüketilmelidir. Kış aylarında e, yağ tüketimine dikkat edilmeli, katı yağlar ve yağlı etlerden uzak durulmalıdır. Vücut ağırlık kontrolünün sağlanması için e, basit karbonhidratlar yerine daha kompleks karbonhidratlar tüketilmeli. Hareketsizlik nedeniyle artan sindirim problemlerinin önlenmesi için e, posa tüketimi artırılmalı ve bol sıvı tüketilmelidir.